Merhaba arkadaşlar, PROCSİN kargom geldi. Sizlerle birlikte açmak istedim. Tabii ben buraları yırttım ve geldim. Bir şey dökülmüş. Dökülmüş. Çok seviyorum şunları patlatmayı. Şimdi birazdan patlatacağım. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, öncelikle şu saç bakım mucizevi özler yağını aldım. Güneş ışınlarına karşı koruma sağlıyormuş. Gerçekten çok güzel yorumları vardı. İnce telli saçlarım var ve güneşte de çok kırılıyorlar. O yüzden işe yarayacağını düşündüm ve bu uzun süre gideceğini de düşünüyorum. Ayrıca en güzel özelliği durulama gerektirmemesi. Durulama olan şeyleri genelde çok sevemiyorum. Bu şekilde en azından gün içerisinde saçımda onu hissetmek beni daha çok mutlu ediyor açıkçası. Sonra bir de kolajenli gözenek sıkılaştırıcı yüz temizleme jeli aldım. Biliyorsunuz yüz temizleme jelleriyle benim böyle bir savaşım var. Tüm cilt tiplerine uygun olduğu söyleniyor arkadaşlar. Daha kullanmadım. Kargo açılışı yaptık sizlerle. Yani kullandıktan sonra deneyimlerimi zaten paylaşacağım mutlaka. Ve buradan Procsin'e çok teşekkür ediyorum. Hediye göndermişler. Boom Butter'ın saç bakım şampuanı. Boom Butter'ı zaten artık kullanmayan kalmadı sanırım. Bir tek şampuanını bilmiyoruz. Bakalım şampuanını da deneyeceğiz ama bunun da çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü içinde Hindistan cevizi yağı, shea butter, çam terebentin, argan yağı, aloe vera, avokado yağı ve tatlı badem yağı varmış. Çok zengin değil mi? PROCSİN şöyle ürünlerini anlatan bir katalog da eklemiş. Bunları ben şimdi kendim okuyacağım, öğreneceğim, inceleyeceğim. Sonra yorumlarımı sizlerle paylaşacağım.